Gülümseyen bir Bursa için biz varız, biz hazırız diyerek basında ilk buluşmasını gerçekleştiren Bursa Büyükşehir Belediye Başkanımız Mustafa Bozbey, geçmiş döneme ait önemli tespitler ve bulgular hakkında kamuoyuna açıklamalarda bulundu.
Bursa Büyükşehir Belediyesi borcuna bakalım. Yaklaşık olarak borcu on milyar üç yüz dokuz milyon civarında. BUSKİ'nin borcuna baktığımızda on milyar yüz otuz iki milyon civarında bir borç. Ve bağlı şirketlere baktığımızda yaklaşık olarak dört milyar altı yüz otuz dört milyon altı yüz otuz beş milyon civarında bir borç. yedi nokta bir milyar ile başlayan ve yirmi milyar ile devam eden sürecin şu an yirmi beş milyarı aştığını görüyoruz. Sadece Tarım A Ş'de fazladan ödenen aylık beş nokta sekiz milyon artı K D V bir rakam var. Hiçbir hemşerimizin otuz Ağustos ve Atatürk hakkında belediye hesaplarına yorum yapmadığını gördük. Çünkü Atatürk ve otuz Ağustos kelimeleri bu hesaplarda kısıtlanmış. Kurucumuz Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk hakkında bu kadar ileri gidilebileceğini ummuyorduk. Siz değerli hemşerilerim hiç merak etmesin. Milli ve dini bayramlarımız artık Bursa'mızda özgürce, coşkuyla ve huzurla kutlanacak. Gençlerimizin mağdur edilmesi bizim açımızdan doğru değildi. Gençlerimizin burslarını tüm riske rağmen o gençlerimizi düşünerek burslarını ödedik. Bundan sonraki süreçte yasa ve yönetmeliklere uygun, gerçek ihtiyaç sahibi öğrencilerimize ulaşan bir eğitim desteği planlamasını oluşturacağız.
Merinos Atatürk Kongre Kültür Merkezi'nde gerçekleşen toplantıda konuşan Bursa Büyükşehir Belediye Başkanımız Mustafa Bozbey, Büyükşehir Belediyesi'nin sosyal belediyecilik anlayışıyla yönetileceğini ifade ederek umut vadeden projeler için acı tabloya rağmen biz hazırız dedi.
İhtiyaç sahipleri emin olsun ki bundan sonraki süreçte hak yerini bulacak. Sosyal belediyecilik anlayışıyla gerçekten ihtiyaç sahibi hemşerilerimize hizmet eden bir büyükşehir belediyesi olacak. Yasa ve yönetmeliklere, kriterlere olmadan dağıtılan milletin, Bursalı'nın, sizlerin parasının nereye gittiği önemli bizim için.